Burada şu an. Faruk Özlü burada. Ne yapacak?
Oha! Chat ne diyor?
Chat ne diyor bu?
Chat ne oluyor?
Bunu ben de yaparım.
Evet tamam, bu normal. What the Tamam, o uzun eşekle biz de yapıyoruz onu.
Bu çok kolay oğlum. Uzun eşek de ben de yapıyorum.
Hell no. Hell no.
Bu arada çok iyi.
Temas yok he.
Çok iyi. Bu dörtlü atlayacaklar. Dörtlü atlayacaklar.
Faruk Özlü D harfinin üstünde.
Faruk Özlü abi.
Ne yaptı lan?
Aa!
Oha!
Hemen size de çekeceğim. Oğlum ne yaptılar? Dörtlü atladılar IQ. Ne yapacaklar?
Ne yapıyor lan?
Güreşiyorlar.
D. Wow! Adam hareketi çekti baba. Adam hareketi çekti baba.
Adam altına sıçtı. Oy!
What the?
Bayıldım resmen, bayıldım.
What the hell?
Arkadaşlar bu arada gerçek güreşmiyorlar. Sana yapmıyorlar. Gerçek güreşiyorlar. Ama hani sıra sıra yapıyorlar.
D.
Oy çok iyiydi. Oha lan.
God damn.
Gidiyorlar. Adam altına uçuyor.
Videodayım ben.
He.
D.
Bu da kırılabilir bu arada.
D harfinin üstünde Faruk Özlü var.
Niye kaldırıyorlar ya? Bitti mi?
Farklı bir şeye geçecekler.
Jimnastik yapacaklar.
Oğlum jimnastiği bunun üstünde yapmadılar mı zaten az önce?
Jimnastiğin babasını yaptılar oğlum.
Yani.
Bıcı bıcı. Bıcı bıcı bıcı.
Bak Ömer'e, bak Ömer'e. <laughs> Ömer mi lan o? Değil.
Anne ben bisiklet
Bisikletçiler geldi.
Çok iyi. What the? Damn. Damn.
Bak
Anahtar var lan.
Ne?
Bisikletçi anahtar var.
Oğlum ben bu arabayı çok iyi yapıyorum. Ben de bisiklet şeyini yapabiliyorum. Uy, ben de bunu yapabiliyorum. Ben de hayatta tek el bırakabiliyorum. Hatta birkaç tane hep bırakıyorum. Biz bunları yapsaydık şu ana kadar ölmüştük. Ben ölmem ama düşerim yani bana.
Boci senta, boci boci, senta, boci boci, boci senta.
Ne alacaktı?
Oo, çevirmeyi gördün mü?
Yeter ya, bu kadar ya. Oğlum adam bunu yaptı.
Adam pedalı 365 çevirdi oğlum.
Belediye başkanı. Baran, biz seninle bunu yapsaydık ölmüştük.
Ölmeyiz lan.
Aha! Tekvandocular!
Damn.
İyi izleyin.
Tekvandocu geldi aga. Tekvando değil mi lan?
Oğlum. What the fuck man?
O kas. O kas ne lan? Ne oluyor dayı? Tekvando için ters yöne geçtik ya. Aga be. Ne oluyor dayı? Ne oluyor oğlum?
Bunu sevmedim, bunu sevmedim.
Şu hareketleri görünce de yersin tepkini. Ne oluyor dayı? Bu mu?
Ben tekvando öğrettim lan. Biliyorum ne yapıyorlar, çok iyi biliyorum.
Hareketler birazcık kolay sanki ya.
Kolay ya.
Önder. Oğlum benim vuruş. Ben yumruk atsam daha sert etki. <laughs>
Sen bunu adama yapsaydın adam seni öldürmüştü şu ana kadar.
He. Yapana kadar zaten adam. <laughs> Yani.
Çok iyi yapıyor. Vuralım. Bir tokat attım mı ölüyor ama.
Ha, dövüş başlıyor.
Başlıyor.
Dövüş. Dövüşte belki birazcık. Ben de gerçek vuracaklar zannettim. Bu ne ya? Bu ne oğlum?
Yüzme ne alaka? Yüzmeciler geliyor herhalde ama bu ne?
Hayır,
Bu ne oğlum?
jimnastik, jimnastik o.
Bu ne oğlum? Örümcek adam giymişler kırmızıda.
Öykü orada. İkinci sırada. Aga jimnastikçiler geldi.
Ha evet gördüm.
Öykü orada Baran. İkinci sırada. What the fuck? Hayır oğlum, o ülkü yerinde.
İkinci sırada.
Ülkü yerinde.
Öykü.
He.
Bunu sevmedim.
Bu kötü oğlum. Ama bu iyi olabilir belki. Jimnastik yapacaklar bunda, bu iyi olabilir belki.
En son niye ben alkışlıyorum? Yürü git orada.
Ya Önder, benim telefonda yön değiştirme yok oğlum. Kameranın yönünü değiştiremiyorum.
Dalga geçiyorlar.
Ne yapıyor lan bunlar? Bu niye öldü? Oğlum bunlar niye öldü? Sen niye ölüyorsun dayı? What the hell no? Hell no.
Sen adama bunu yapasıya kadar adam seni nokta yapmıştı.
Hiç inandırıcı değil, ben inanmadım.
Kanka adama vurmadı ki.
Dövüş başlıyor.
Gerçek dövüş.
Yeah, yok lan.
Oo.
Yok.
YouTube'una mı atacağım? Ben de.
Oo, gerçek mi? God damn. Oğlum sadece kafayı vuruyorlar, o da bir saatlik bak. Önder vuruşuyor.
God damn. Fight izlerken hemen.
4C'den. Öncesinde 4C'den olan çocuk orada.
Aga jimnastik geliyor. 1x tamam. Şurada.
Arkadaşlar jimnastikte de bitiriyorum artık videoyu.
Şurada.
Şarjım 15'e düştü. Görüyor musun? 4C'den. Hayır.
Burada Faruk Özlü var.
Bu ne? Ne alaka öyle olan? Ha, jimnastik.
Evet. Aga şurada Faruk Özlü var. Ne oluyor lan bir dakika? Ne yapıyorlar lan?
Ne oluyor oğlum?
Jimnastikte ne yapıyorlar? Trambolin niye geldi?
Zıplayacaklar.
Sana ne var ha? Slide. God damn. İlki daha iyi oğlum. İlki asıl jimnastikti birader. God damn. Bu ne oğlum?
Oğlum çok iyi.
Erkekler daha iyi yapıyor. Erkekler daha iyi yapıyor.
O da var. Oğlum şu bisikletçiler ve şeyler daha iyiydi.
İlk.
Evet.
Jimnastik.
Öykü orada. Öykü orada. Oğlum sen çok güzel giymişler.
Ne oluyor? Oğlum onu ben de yapıyorum. O ne ya? Bu ne? Oğlum onun üstünde ben de dengede duruyorum.
Ben de duruyorum.
He bunu yapamıyorum. Bunu yapamıyorum.
Bunu yapabiliyorum.
Bu hareketi yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum.
Yeah. Lan.
Dengede durabiliyorum ama o taklayı yapamam.
Ben de yaparım. E tamam işte onu yap.
Pipisi gitti.
Ne?
Şimdi gitti. Boş ver. Bir yere gitti. <laughs> Ama oğlum tahtayı tutuyorlar.
Oğlum tahta düşmesin diye yapıyorlar.
Ben böyle.
Fark.
Bravo bu.
Oh hell no. Bu alkışlanır.
Alkışlayamıyorum ki telefon var.
Ben bunu yapsaydım benim hıyarlar gitmişti.
Videodayım kardeş. Yapma etme. Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Bir aydınlanma yaşadım oğlum. Bu kadar aydınlık değildi sanki. God damn. Hell no. Trambolin geliyor.
Niye geliyor? Niye geliyor?
Atlamalı hareket çekecek. Havada takla, havada takla. Net havada takla, net. Net havada takla.
Oğlum yaşlılar onu nasıl yapsın?
He?
Şuradakiler yapacak onu.
Kanka bisikletçiler. Hayır oğlum. Kızlar yapacak.
Ha.
Önde. Bisikletçi Yasir'i gördün mü?
Ne?
Bisikletçi Yasir'i gördün mü? Oğlum görmedin mi? Ya ben de takla zannettim. O hareketi ben de yapıyorum ya.
Bunu ben ters taklasını da yapıyorum.
Oğlum o zıplama Didem de yapar. O taklayı ben de yapıyorum. İndikten sonra herkes yapar.
Ben de yaparım ya.
Baran havada atıyorlar taklada. He?
Ellerini koymadan atıyorlar.
Hayır, koyuyorlar bal gibi. Lan o hareket ben de yapıyorum.
Anne. Anne.
Hareket bende var, bende var, bende var.
Anne. Anne. Anne.
Bu hareketler ben. Ne yapıyor lan?
Hareketi de yaparsın değil mi? Oğlum bu arada ben bunu daha iyisini yaparım ama bacak açmayı hiç yapmadığım sürece artık yapamam. Bunu ben de yapıyorum.
Oğlum,
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Herkese öpüyorum. Beren, o taklayı biz seninle yapabiliyoruz.
ben yapamıyorum ya o taklayı.
Ben yapabiliyorum. Ters taklayı da yapıyorum.
Ters taklayı yerde herkes yapar kanka.
Hayır oğlum yerde yapmıyorum ben. Yatakta da yapıyorum.
Yatakta da yaparsın. Havada yapamazsın. Oo, tamam bunu yapamam.
Oo!
Bunu yapamam.
Bunu hiç kimse yapamaz bence.
Onlar yapıyor.
Ya.
<laughs>
Hayır oğlum bunlar hariç başka kimse yapamaz.
Yapan vardır.
Üf, işler kızışıyor. İşler kızışıyor. İşler kızışıyor. İşler
God damn.
Zıplayacaklar oradan. Tövbe estağfurullah. Arkada. <laughs>
Onun üstüne düştüm mü öldün kanka artık. Yaşamıyorsun yani.